Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi ördüğüm battaniye videosunu paylaşmıştım. Şimdi sizinle onun kenar örneğini paylaşacağım şu şekilde. O zaman ufak bir gösterdim ama yapılışını paylaşmadım. Bu örgülerde kenarlar bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Ortadan başlandığı için, bütün kenar sırayla örüldüğü için kenarlar bu şekilde kalıyor. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz battaniyenizi. Çok güzel bir kenar gibi duruyor. İsterseniz böyle kenarda yapabilirsiniz. Ben birkaç tane böyle battaniyelerime kenar örneği paylaştım. Değişik değişik, onlara da bakabilirsiniz. Bu böyle kare battaniyeler ördüğünüz zaman bu örnekte şeyleriniz bu şekilde kalıyor. Köşe kenarlar, bütün kenarlar bu şekilde kalıyor. Şimdi bunu ben nasıl yaptım? Çok basit ve herkesin bildiği bir örnek bu aslında, bu kenar örneği. Ama yine de nereye battım, ne kadar çektim arkadaşlar, yine de paylaşayım. Şimdi şu herhangi bir yerden başlayın. İstediğiniz bir yerden başlayarak mesela şöyle batıp buradan bir hemen yapıp sık iğneyle sabitleyip direkt buraya geçiyoruz. Şimdi başını doladım arkadaşlar. Şöyle bir tane trabzan yaptım. 3 zincir şu araya battım. Başını doladım aynı yere trabzan, 3 zincir şu araya battım. Bu şekilde 4 tane şöyle pimpirik yaptım arkadaşlar. Köşe nasıl denk geliyorsa özellikle köşeyi denk getirdim. O şekilde yapabilirsiniz. 4 tane oldu. Buraya şöyle kaydırdım. Başını doladım. Tekrar karşıya. Bu örnek zaten, bu kenar örneği çok kolay. Herkesin yaptığı bir örnek. Buna da güzel yakıştı. Önemli olan yakışması zaten. Kolay olur, daha güzel yakışır. Zor olur, yakışmaz. Yani onlara takılmamak lazım. Hangisi yakışıyorsa onu yapalım. Şöyle 4 tane yaptım. Şu köşeye battım. Köşeden bir sıkıntısı yok. İstediğiniz şekil gelebilir köşe. Zaten şimdi şuraya yapacağım için o onu kapatıyor. Şöyle iki tane köşem var biliyorsunuz şuralar. Birine battım, birine de şöyle trabzanımı yaptım. Aynen devam bu şekilde dolduruyoruz. Köşede ekstradan bir şey yapmadım. Çektirecek gibi olursa arkadaşlar araya bir zincir atabilirsiniz şu araya.
Şöyle tekrar buraya bağladım. Köşemiz de bu şekilde oluyor. Yani öyle bir sıkıntılı bir şeyi yok arkadaşlar köşenin. Normalde her şeyi devam ediyoruz. Bir iki tane daha yapayım arkadaşlar. Pardon. 3 zincir araya battım. Trabzan, 3 zincir araya battım. Trabzan, 3 zincir şu araya batıyoruz. Şuradaki çıkıntıya sık kaydırdım. Buradaki çıkıntıya trabzan. 3 zincir ara. Bu şekilde bütün bir kenara dolaştım. Zaten çok az bir yerim kaldı. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kenarımız çok düzgün oluyor böyle. Battaniyemizin hemen şöyle şeyini de göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Kenarımız zaten şöyle geliyordu şu çıkıntılarla. Bu şekilde de kenarımız oldu. Şimdi bu pembenin burada ağırlık pembe, burada ağırlık beyaz arkadaşlar. Dış arka tarafında göstereyim şeyin, örneğimin. Gayet de düzgün. Arka taraf pembeli, ön taraf beyazlı. Ben bu taraftan, beyazlı taraftan ördüm. Çünkü arka taraftaki şu kabar ters yönler burada da ters yönler denk gelsin diye. Burada düz yönüydü pembenin. Burada da düz yönü olmuş oldu. Onun için o şekil ayarladım. Yani öyle bir şeye gerek yok. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle beyazlar ters yön olduğu için pembe burada düz yön daha düzgün durdu. Daha şekilde durdu. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben anlatacaklarım bu kadar. Resmini de atacağım. İnşallah beğenerek izliyorsunuzdur kanalımı. Beğeniyorsanız abone olun lütfen. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah daha iyi videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu şekil şeyler yapmayı, battaniye örmeyi. Çok ördüm. Daha da çok örmek istiyorum ama artık satacak yerim yok. Battaniyem bayağı birikti. <laughs> O yüzden biraz ara vererek yapmak istiyorum ama aslında bayılıyorum. Her an yapmak istiyorum. Şimdi Benim anlatacaklarım bu kadar, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah beğenerek izlersiniz. Daha güzel günlerde görüşürüz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.